Bela insanın diline bağlıdır. Motor süren arkadaşlar, kaskı takanlar bilirler ki kafayı nereye çevirirlerse hafif çevirdiklerinde motor ister istemez o tarafa gider. Yani sen nereye bakarsan, nereye odaklanırsan, neyi ağzına alırsan onu yaşarsın. Oraya doğru enerji harcarsın. Oraya doğru gidersin. O yüzden Peygamberimiz bundan 1400 sene önce ne buyurmuş? Bela insanın diline bağlıdır. Bela insanın diline bağlı. Senin diline bağlı. Sen söylüyorsun. Ama hocam ya işte ne bileyim ben hastalıklardan kurtulmak istiyorum. Bak hastalıkları söyledikçe hasta olursun. Hastalık kelimesi söyledikçe hasta olursun. Hocam ben kilo vermek istiyorum. Kilo, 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 kilo dedikçe kilo alırsın. Peki ne yapacağız? Ya hastalığı konuşacağına hastalığa sırtını dön. Şafi ismiyle Rabbim şifa versin. Rabbimin ismiyle istediğinde ne istiyorsan onu söylüyorsun. Bak ne istiyorsan onu söylüyorsun. O ismi söylüyorsun ve Rabbim onu veriyor. 300 bin kilometre hızla söylediklerini yaşarsın. Korktuklarını yaşarsın, kınadıklarını yaşarsın. Neyi istemiyorsan bile ağzına koydun, ağzına getirdin, onu yaşarsın. Hocam ben korkmak istemiyorum dediğinde korkmaya başlarsın. Çünkü senin şuur altın, senin ruhun beyni olumlu veya olumsuz anlam.